Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. on ikinin tanıtım görseli sızdırıldı. Koleksiyon içerisinde hangi silahların belli, o yani hangi silahların geleceği belli oldu. Bu videoda bunlar hakkında konuşacağız. Bu videoda da bir arkadaşa bin dört yüz elli valorant puanı edeceğim, hediye edeceğim. Hemen o şeyleri, anonsları yapalım. Yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız katılmak için yeterli. Koleksiyonumuz içerisinde Vandal, Ares, Bulldog, Frenzy ve bir adet katana bulunacak. Hemen tanıtım görselini, videosunu açalım. ValorLeaks paylaştı. Şöyle sesi de açayım. Katanamız. Katanayı çok pis oynatıyor ya. Maskeyi unutuyorlar. Vandal. Bulldog. Ares hoşuma gitmedi. Evet, bu şekilde olmuş. Açıkçası Katana'nın tarzı farklı bu arada. R G X'ten farklı, zaten bunu biliyorduk. Hani renk seçenekleri de bulunuyor. Bu gerçekten çok iyi. Benim hoşuma gitti ama yani sanki birazcık az gözüküyor gibi. Hani ekranda az yer kaplıyor gibi geldi bana Katana. Onun dışında ben Vandal bilmiyorum. Ya çok beğenemedim Vandal'ı. Pek istediğim gibi, kafamdaki gibi değildi. Renk seçeneklerinde nasıl durur bilmiyorum. Bulldog'u şöyle aslında ya çok da iyi gösterememişler. Bulldog'a baktığımız zaman yani Bulldog ben severim. Fena durmuyor. Ares, Ares hiç hoşuma gitmedi. Yani silah tercihi olarak Ares'i hiç beğenmedim. Bunun yerine Operatör, Marshal veya Spectre bunlardan biri tercih edilebilirdi. Yani Marshal'a da gitmeyebilirdi belki ama Operatör veya Spectre daha iyi olabilirdi belki. Yine Frenzy, Frenzy yerine de Klasik, Ghost, Sheriff, yani Shorty dışında kalan diğer, Shorty ve Frenzy dışında kalan diğer silahlar tercih edilebilirdi. Bilemiyorum. Yani koleksiyon ko- konusunda birazcık soru işaretindeyim şu an. Hani benim size verdiğim V P dışında eğer siz de hani on ikiyi almak için Valorant puanı almak isterseniz Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Ucuz ve güvenilir Valorant puanları linki açıklama kısmında bulunuyor. Evet, bu şekilde. Vandal'ın yandan görüntüsü bu şekilde ama oyun içi görüntüsüne pek ısınamadım. Dolayısıyla birazcık karmaşık duygular içerisindeyim. Tabii ki de oynamadan, o hissiyatı almadan tam olarak net bir yorum yapmak da doğru olmayabilir. Fiyat konusunda da hani bir şey paylaşılmadı. Fakat e, dünkü videoda da söylediğim gibi yedi bin yüz Valorant puanı olacaktır. Sadece Katana'nın fiyatı daha fazla olacaktır. Yani dört bin üç yüz elli civarlarında olacaktır diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.